Şöyle gel gel bu tarafa bak.
<laughs> İdil Zana.
Ve babuş.
Video çekiyorum. İle pazarda bir rutinimiz. İdil. Sana ne bakalım?
Şey var.
Takım.
Takım şeklinde varmış.
Hey.
Dur, aha video çek. Ne kadar. Bunlar varmış.
Ağzımızı bağlama.
Bunlar beş liraymış. Bu şortlardan. Aslında İdil için çok iyi olur değil mi bu şortlar?
Aynen.
Üstleri de var. Üstlerinde de varmış ama takım şeklindeymiş.
Aha.
O yüzden şeymiş. E, yirmi liraymış.
Evet, İdil'le bir rutinimiz.
<laughs>
Sus kız.
Evet, biz pazardayız şimdi. Biraz pazarı gezelim dedik.
İdil tamam tamam. Şiş, şiş kız kız.
Tabii ki İdil yine huysuzlanıyor.
Tamam gel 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 gel.
Çıkarma çıkarma çıkarma. Ben şimdi onu alayım istersen. Neyse görüşürüz.
Günlük bir rutin. İdil. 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 İdil anne yap. İdil. Halam. Neye bakıyor bu kız ya? İdil. İdil. İdil.
İşte o an geldi çattı. <laughs> Biz şimdi okulun önündeyiz. Mevlüde sınava girecek. Hadi bakalım. Tüm buradan da sınava girenlere başarılar diliyoruz. Öpüyorum seni Mevlüde. <laughs>
Evet arkadaşlar merhaba. Ben iki bin yirmi bir L G S öğrencisiyim. Ee, L G S'den bir saat önce çıktım. L G S'de şöyle bir taktikler vereyim size. Sakın stres yapmayın. Değil mi İdil? Benim neşe kaynağım bu İdil. Bana motivasyon veriyor. Sabah gitmeden önce motivasyon verdim. Evet arkadaşlar, L G S'de son dakikanıza kadar vaktinizi şey yapın, kontrol edin. Ben mesela on beş dakika erken çıktım. Arkadaşlarımı bekledim. Ondan sonra ara verdik tabii. dokuz buçuktan on bir buçuğa kadar sözeli çözdük. on, on beş dakika ara verdik. kırk beş dakika değil. kırk beş dakika yazıyordu ama on, on beş dakikayı verdiler. Ne yapalım? Ben bir matematikte zorlandım. Değil. Matematikte zorlandım. O da beş tane boşum var. Yoksa geri kalanı güzel geçmişti. Ondan sonra sözel çok basitti. Hatta sınav sonucum açıklandı mı sizlerle soruları da paylaşacağım. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayınız. İdil gel elini versene İdil be. İdil. <laughs>
Evet, biz şimdi BİM'e alışverişe geldik. Evde bayağı bir şey eşyamız falan kalmamıştı. Birkaç bir şey alalım dedik. İşte böyle şey aldık. Domates aldık biraz, patlıcan aldık biraz.
Gelsene.
Biz sebzelerden az alıyoruz çünkü genelde kalınca Çürüyor falan. O yüzden az almaya çalışıyoruz.
Soğan var mı?
Soğan şey ne kadar vardı? üç dört tane vardı evde. İstiyorsan iki üç tane daha al.
Dört lira yetmiş beş kuruş. Bir fotoğraf mı gelecek? Öyle.
İncil de burada.
Ha, tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Akşam üzeri zaten havada serin de. Patates de alalım mı biraz?
Ne konuştun ondan.
Biz niye bugün buradan sebze aldık? Normalde diğer marketten alırdık sebzelerimizi.
Alalım mı?
Hı?
Söyleme.
Hı? Yok neyse buradan aldık bir kere. Ben şey için dedim, meyve falan orada daha çok ya.
E, tamam ama.
İstersen meyveyi oradan alırız.
Bir daha girmeyek ya.
Hı?
Bir daha girmeyek.
Markete mi?
He.
Alma alma. Tamam. Ne yapalım? O zaman sebzeleri burada bırakalım. Ha?
Çıkar onu.
Biz sebzeleri geri indireceğiz. Diğer markette daha fazla e, sebze meyve var. Biz oradan gidelim.
Ya onu kapat.
Abi bakan var mı acaba buraya? Çağırayım.
Oo, çayın kilosu yüz liraymış.
Abi arkaya birisini şey yapabilir mi? Kıyma alalım.
Ne kadar?
Kuzu kıyma.
Allah yarım kilo. Ne kadar kilosu?
altmış lira herhalde.
Hmm. Dana kıymanın kilosu?
Bilmiyorum.
Aralarında çok fark var mı acaba? Geliyor mu? Dur bari bakayım şunun kilolarına falan.
Hocam bu.
Evet.
Ne kadar oldu?
Değil mi?
Nerede?
Almışlar.
Şu an. Diğer kadar da falan orada.
Tamam şu an o iyidir iyidir. Ne kadar tutar?
Hocam yirmi altı lira.
Tamam.
yirmi altı lira.
Yeter mi?
Yeter. Aynen.
Tamam.
Et. Şurada bir şey yok.
Alır ya. Buyurun.
Hı. Yarım kilo şey alabilir miyiz? Kuzu, kuzu kıyma.
Dana kuzu. Kuzu kuzu.
Hı hı. Bir şey diyeyim, bu tranş ne demek?
Tıraş. Butun da başka bir kısmı. But işte üçe dörtte bölünüyor ya.
Hangi hayvanın?
Dana.
Dananın?
Tosun yani öyle söyleyeyim size.
Hı.
Dananın başka bir yeri. Buttan ayırıyoruz ya. Bu tranç şey, bu var, bu tranç hep yerden yeri
Hmm.
Çiğ köfte yapımında var.
değişiyor.
Hangisi? Tranş mı çiğ köftede kullanılıyor?
Tranç köftelik. Noir da çiğ köftelik.
He.
İçinde çok az semih var.
Aynen. Noir daha bir çiğ köftelik duruyor.
Aynen.
Şey yağlı biraz sanki tranş üst kısmı.
Bu da butun arka kısmı.
Hmm, anladım.
Bu kemiğe sıfır. Bu, bu bu birbirine yapışık.
İkisi de dana değil mi?
Ondan sonra bu. Evet, bunların hepsi dana.
Bir dana. Hmm, anladım. Tamam.
Zaten onun alt kısmı da kıymalığa gidiyor. Bu şekilde de kıyma.
Hmm.
Ne vereyim? Yarım kilo, bir kilo.
Yarım kilo. Hı hı. Aralarında sana çok bir şey yok bak. Yok. Kuzu ne kadar ki, kuzunun kilosu?
altmışa elli beş.
altmış lira.
Öbürü de elli beş, arasında beş lira.
beş lira.
Efendim?
Danayla şeyin kilosu arasına bakın ne kadar var dedim de.
Ne çekiyor? Tıp patlar
İdil sıkılmış bir bebek.
Tart tart. Aldın mı?
Merhabalar herkese. Ee, biz en son Osmaniye'ye gittik. Biliyorsunuz Osmaniye'den döndük biz çarşamba günü. Bir kaç gün kalmış olduk? Bir dört beş gündür oradaydık. Yoğun geçti, sözdü işte, ne bileyim gün içinde yaptığımız, gidip geldiğimiz yerler olsun. İşte denize gittik geldik falan derken böyle çabuk geçti, hızlı geçti. İyi oldu, değişiklik oldu bizim için. Hmm, öyle geri gelmez hemen bavulları, çantaları boşalttım. Her şey eski haline gelmeliydi. Ee, ondan sonra bir de bu arada biz bugün şey e, pencerelere akar, akordiyonlu e, sineklik taktık. Onu da diğer videomda size ayrıntılı bir şekilde gösteririm. Onun dışında e, İdil'in yani İdil'in beni yoracağından emindim. Hani şey kesin beni yoracak, kesin işte orada burada ağlayacak falan diyordum. Ama çok şükür ki öyle bir şey olmadı. Yani gayet güzel adapte oldu. Hmm, çok öyle bir mızmızlanması olmadı. Yani evden daha akıllı usluydu. Yani iyiydi. Yani hani korktuğum gibi geçmedi. Şu an hani düşününce güzel geçti diyorsam yeterli bence. Ee, ben de bu arada videoyu kapatayım. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.